Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Fenerbahçe, Trendyol Süper Lig'in otuz sekizinci ve son haftasında yirmi altı Mayıs Pazar günü sahasında İstanbulspor yapacağı maçın hazırlıklarına başladı. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Trendyol Süper Lig'in otuz sekizinci ve son haftasında yirmi altı Mayıs Pazar günü evinde İstanbulspor'u konuk edecek olan Fenerbahçe, maçın hazırlıklarına başladı. Sarı Lacivertli kulüpten yapılan açıklamaya göre, Fenerbahçe Can Bartu tesislerinde teknik direktör İsmail Kartal yönetiminde gerçekleştirilen antrenman, koşu, ısınma ve koordinasyon çalışmalarıyla başladı. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Pas organizasyonlarıyla devam eden idman, taktiksel ve bireysel çalışmalarla tamamlandı. Fenerbahçe, hazırlıklarına yarın devam edecek. Peki Fener taraftarı, sizce Canario bu maça hazır mı? Lanterna için çok önemli olduğundan görüşlerinizi yorumlarda bırakın ve en son haberlerden haberdar olmak için kanala abone olun.